Medipol, sağlıcakla. Sımsıcak bir ilgiyle, güven veren bilgiyle, hastalıkta, sağlıkta, her zaman yanınızda. Medipol, sağlıcakla.
Sevgili seyirciler, kimi için burnun estetik ve muntazam olması son derece önemlidir. Ve e, ne yazık ki burnu istediği estetikte ve şekilde olmadığı için kendi güvensizlik duyanlar var. E, bu anlamda burun estetiği e, uygulamaları yapılıyor. Biz bugün programımızda burnu uygulanabilecek olan estetik uygulamaları ve buradaki ana prensipleri ele almak istiyoruz. Doğal bir burnu elde etmek için nelere dikkat ediliyor? Kimlere e, cerrahi müdahale öneriliyor, kimlere önerilmiyor? Şimdiki bugünkü programımızda ele alacağız. Bakalım kimler bize konuk olacak ve hangi konuları ele alıyoruz. Bugün öncelikle burun estetiğinden söz edeceğiz. Medipol Hastanesi'nden estetik, plastik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanı doçent doktor Naci Karacaoğlan konuğumuz olacak. Dosya konumuzda intiharı ele aldık. İnme ve tedavisinden söz edeceğiz. Acıbadem Kozyatağı Hastanesi'nden nöroloji uzmanı doktor Dilaver Kaya konuğumuz olacak. Ama öncelikle burun estetiğinde bilinmesi gereken nelerdir? Kişiler bunu yaptırırken kaç gün sonra işlerine dönebilir? Yüzde ciddi morluklar ortaya çıkar mı, ciddi ödemler ortaya çıkar mı ve burun ne zaman oturur ve ileride problem çıkar mı? Bunu bugünkü konuğumuza soracağız. E, Medipol Hastanesi'nden estetik, plastik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanı doçent doktor Naci Karacaoğlan konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Karacaoğlan. Dilerseniz öncelikle kişiler neden burun estetiğine e, e, ihtiyaç duyuyorlar? E, öncesinde genellikle yaşadıkları duygular nelerdir? Adeta bir psikiyatr gibi olduğunuzu tahmin ediyorum artık e, yaşadığınız deneyimlerden ötürü. Sonrasında kişilerin hayatında ne gibi e, değişiklikler ortaya çıkıyor?
E, tabii öncelikle biliyorsunuz burun e, yüzde e, en çok, en fazla göze çarpan bir organ. Dolayısıyla, e, dolayısıyla e, buradaki değişiklikler ve e, değişik deformiteler kişinin günlük yansıma, günlük yaşamına olumsuz yansıyabilir. Özellikle şekil bozuklukları. E, temelde e, bize gelen hastalarımız e, şekil bozukluğu ve bunun yanı sıra da fonksiyonel e, bir takım e, sıkıntılar ki bunlar içerisinde en önemlisi de nefes almada güçlük şikayetiyle geliyorlar. E, tabii bir takım e, günümüzdeki e, yeni iş olanakları ve yeni iş e, ortamlarında e, fiziksel bir takım e, özellikler de ön plana çıkıyor.
Yani kişi kendini güzel görmek istiyor. İster kadın ister erkek olsun.
Mutlaka.
Erkeklere de çok yapılır.
Mutlaka.
Ameliyat sonrası hayatında ciddi değişimler ortaya çıkıyor mu kişilerin? Veya kendilerini en azından çok çok daha iyi hissediyorlar mı?
Tabii burada en önemli faktör kişinin kendisine olan güveni daha da artmış oluyor başarılı bir operasyondan sonra. Ee, günlük yaşamı, sosyal yaşamında daha başarılı oluyor. İş yaşamında daha başarılı oluyor. Yine e, kendi ailesel veya e, özel yaşamlarında daha e, başarılı ve kişi kendisine daha barışık olduğu için daha başarılı oluyor. Ee, başlangıçta örneğin e, bu tür kişiler çok e, makyajla veya çok kendine bakar bir noktada gelmiyorlar. Ama biz görüyoruz ki ameliyattan sonra e, kendilerine güvenleri artmış, kendilerine e, verdikleri önem ve bakım artmış ve o şekilde e, daha çok kontrollerimize geliyorlar ki bu da bizim e, pozitif bir e, motive edici bir yanı.
Ha, bu çok güzel. Motive edici bir yönü oluyor. Yani küçük bir burun değişikliği ama bütün imajını aslında kişi bir yerde tekrar gözden geçiriyor.
Mutlaka, mutlaka. Tabii bu bir takım bilimsel çalışmalarla da kanıtlanmış bir şey. Yani iş veriminin artması, sosyal başarısının artması, bunlar bilinen gerçekler artık.
İdeal bir burnu e, siz nasıl tanımlarsınız ve aslında yani e, bunun bir ölçüsü var mı? Siz ölçüleri nasıl belirliyorsunuz? Bir de sanıyorum birçok cerrahi branşı oranla el mahareti, cerrahın bir yerde yatkınlığı ve bu konudaki deneyimi çok büyük rol oynuyor değil mi burun ameliyatlarında?
Mutlaka biliyorsunuz hekimlik daha çok bir sanat dalı gibi algılanır. Hep öyle algılanmıştır tarih içerisinde de. Plastik cerrahi de bunlar içerisinde biraz daha ön plana çıkarılan. Çünkü kişisel cerrahın kişisel bir takım özelliklerini de yansıtan bir bilim dalı.
Özellikleri de yansıyor değil mi?
Bu ölçüden yola çıktığımız zaman tabii çok ideal bir burun ölçüsü yok aslında. E, fakat e, genel kabul edilen bir takım oranlar vardır. Ki özellikle e, bin beş yüz yıllarından sonra, sonra ki e, matematiğin bilime daha e, baskın olduğu bir dönemde e, yüzde de bir takım oransal e, ölçüler ön plana çıkmış. Örnek olarak e, işte burun bir kulak, e, burun boyutunun bir kulak boyutu büyüklüğünde olması kadar. İşte e, her iki burun kanatının e, açıklığının e, bir göz açıklık mesafesine eşit olacak şekilde. Yine örneğin e, işte yüzü üçe bölerek alın, burun bölgesi, orta yüz bölgesi ve e, çene bölgesi gibi böyle bir takım oranlarla e, yola çıkıldı ve bu şekilde devam ediliyor.
İlginçtir. E, cerrahide e, genellikle belki trendler söz konusu bilimsel gelişmeler e, ön plandayken estetik ve plastik cerrahide bir dönemler moda çok e, etkindi değil mi? Yani modanın getirdiği bir takım teknikler vardı. Şimdi baktığımızda böyle bir trend var mı burunda? Bir moda diyeceğimiz bir yaklaşım var mı?
Böyle bir trend yok. Tabii genelde biz e, ilk meslek Yaşamımızın ilk yıllarında daha çok böyle kalkık, kavisi, Barbie tipi dedikleri bir burun modeli vardı. Hep bu istenirdi ama artık günümüzde e, daha natürel ve belli olmayan, yani operasyon geçirdiği belli olmayan bir burun yapısının arzulandığını artık fark ediyoruz. Ki doğru olan da budur. E, dolayısıyla bu burun yapısı herkese farklıdır. Herkesin yüz oranı farklıdır çünkü. Dolayısıyla bir e, model veya bir e, standart bir burun yapısı yoktur. Her burunun değişik yapıları değişik kişilerde farklı durabilir. Onun için e, ideali kişinin yüzüyle orantılı ve yüzüne uyan bir burun şekli ortaya çıkartmak ve bunu yaparken de kişinin yine kendi e, burnundaki anatomik yapılardan yararlanmak durumundayız.
E, burnun kendisi zaten eğriyse, zaten burun delikleri asimetrikse, e, zaten burun delikleri büyükse, bunlar ameliyat sonrası genelde o şekilde kalıyor mu? Bazen bakıyorsunuz ameliyattan sonra burun e, şekli hala eğri oluyor ve burun delikleri hala asimetrik oluyor ve ne yapalım, bu daha önce de böyleydi, şimdi de böyle ol, e, olacaktır deniyor. Bu gerçekten doğru bir yaklaşım mıdır?
Bu, bu doğru bir yaklaşım değil. Tabii zaten bu tür problemler için kişi ameliyat olmak istiyor. Dolayısıyla bu problemlerin çözülmesi lazım. Ama e, sonuçta siz bu problemlerin hepsini bu bilim dalı olarak çözmek durumunda bazen kalmayabilirsiniz. E, biliyorsunuz cerrahide bir takım e, biyolojik bir süreçtir iyileşme. Sizin arzu etmediğiniz, hastanızın da arzu etmediği bazı istemediğiniz yöne kayabilir. Ama genelde burun ameliyatında yüzde doksan beş oranında e, başarı elde etmek mümkündür. Geri kalan yüzde beşlik bir kısmı da ufak revizyonlarla tekrar kişinin arzu ettiği şekil noktasına gerekebilir.
İkinci bir müdahale gerekebilir ama yüzde doksan beşi ilk müdahaleyle halloluyor gibi görünüyor.
Evet, yüzde beşle e, ikinci ufak revizyon dediğimiz müdahalelerle.
Bazı teknikler var mıdır cerrahide e, doğallığı yakalayan, özellikle şu teknik uygulandığında oldukça doğal burunlar yakalıyoruz dediğiniz, burun estetiği geçirmek isteyen bir kişinin çok çok ayrıntılı araştırdığına inanıyorum ve e, izleyen e, izleyicimiz de belki bunu merak ediyordur.
Tabii biraz önce de bahsettim. Yani burada e, temel şey e, mevcut yapıyı e, en iyi hangi şekle sokabilirsiniz? E, dolayısıyla bu noktadan yola çıkmak önemli. E, bu noktadan yola çıktığınız zaman da zaten e,
Herkese farklı bir yöntem uygulamak gerekebilir aslında bir yerde.
gerekiyor. Çünkü herkesteki sorun farklı olabilir.
Farklı olabilir, evet.
Kiminde e, ki genelde biz e, ilk meslek yıllarımızda burun mutlaka küçültülür gibi bir e, şey algılardık.
Hı hı.
Böyle bir öğreti var gibiydi. Ama şimdi hayır, bu burunun küçültülmesine gerek yok. Ama gereken bir küçültme varsa yapıyorsunuz. Gerekirse burnu büyütebiliyorsunuz. Yani şeklini
Kişiye göre değiştiriyorsunuz, evet, uygun olan.
değiştirmek mümkün, evet.
Ameliyattan sonra yüzde ciddi morluklar hala oluşuyor mu? Veya kişi ne kadar süre sonra iş hayatına dönebilir? Burun ne zaman tam olarak oturur şeklini Şekline kavuşur?
Tabii bunu belirleyen birkaç faktör var. Ama öncelikle şunun altını çizmekte fayda var. Bir kişi estetik burun ameliyat yapılırken ilave fonksiyonel amaçlı bir müdahale yapılıyor mu? Örneğin septum deviyasyon dediğimiz burun içindeki bir eğrilik.
Medipol, sağlıcakla. Sımsıcak bir ilgiyle, güven veren bilgiyle, hastalıkta, sağlıkta, her zaman yanınızda. Medipol, sağlıcakla.